YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çağan Irmak'ın Netflix'te 20 Ekim'de başlayacak Yaratılan mini dizisiyle ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Deli mi ne? Esen hocam bir bilmece var. Bunu birlikte
Çağan Irmak'ın hayal projesi olarak tanımladığı Creature, Yaratılan özellikle fazlasıyla dikkat çekici anlara gebe aslında. Yani belli bölümleri böyle bir özellikle yani 3 bölümün hani bir tanesindeki animasyon sekansları dikkat çekici. Onun haricinde de bir atmosfer duygusu var. Ama özellikle baştan itibaren hani Çağan Irmak zaten Erkan Kolçak Köstendil burada şey karakterine can vermiş, yani Frankenstein tiplemesine can veriyor. Ona özellikle işte Taner Ölmez ikilisi var. Onlar ekleniyor. Ve özellikle de işte Devrim Yakut, işte Bülent Şakrak gibi isimler de ekleme yapıyorlar bu şeylere, oyunculara. Şifanur Gül var, Durul Bazan var. Böylesi oyuncular var ve besteci olarak da Can Abazar aslında ilginç bir alternatif besteci, Azbazdar. Ve özellikle kurgucu olarak da daha önce Çağan Irmak'ın pek çalışmadığı Ahmet Can Çakırca burada gelmiş. Yani Onur Ünlü filmlerinde hani daha ziyade gördüğümüz bir isim o. O ilginç tabii. Ama özellikle şey yani <clears throat> ya film dizinin şey yani 2 saatlik 3 bölümünü izleyince hani ciddi anlamda yani zaten Ulak'ta da kendi kendinin parodisine dönüşmüştü Çağan Irmak, yani fantastik bir şey yapacak diye. Ya burada da çok bir fark yok aslında. İşin doğrusu hani Kabuslar Evi en azından biraz daha saygı duymuştuk ama çok böyle o da şey çok böyle şey bir iş değildi hani. Ya görsel efektler namına aslında o da dönemine göre hiç de fena değildi. Çocuklar Sana Emanet'te de aslında canavar filmiydi. Burada da bir Frankenstein filmine imza atmış ama özellikle dünyada Poor Things gibi yani Lanthimos'un bir başyapıtı, feminist Frankenstein filmi başyapıtına imza attığı bir senenin içerisinde Çağan Irmak'ın gerçekten yaratılanı çekmesi akıl alır gibi değil yani. Bu kadar yani kendi kendinin parodisi olmak ve dünyayla rekabete girememek herhalde başka bir şekilde yapılamazdı. Gerçekten de trajikomik bir hal.
O açıdan da yani Çağan Irmak'ın hani çok iddialı projeleri olabilir ama bu iddiayı kaldıracak bir potansiyeli yok. O yüzden de özellikle zaten hani evrensel bir yönetmenden ziyade lokal bir yönetmen olması bugüne kadar bunun bir kanadı burada onu gösteriyor. Yani Kabuslar Evi'nin hani bir bölümünde böyle bir Frankenstein bölümü olsa da onu böyle 3 saat yerine bir saat izlesek hissiyatı bırakıyor aslında dizi ilk 3 bölümü. O anlamda hani biraz fazla da uzun. Ya bu anlamda kendi kendisinin parodisine dönüşüyor. Yani metin o kadar Yeşilçam güzellemesi halindeki yani hani Erkan Kolçak Köstendil'de kendi kendinin alay konusuna dönüşmüş yani. Zaten ama yani böylesi bir karaktere tipleme olarak yakışıyor. Onu söylemek lazım ama karakter yazılış olarak gerçekten çok trajikomik bir hale gelmiş. Ahmet Sesi Gürgül iyi görüntü yönetimi. Bunun üzerinde tabii işin böyle görsel efekt boyutu, işte dönem atmosferi, kostümler falan belli bir seviyede tabii ama o belli bir seviyede diziyi toparlayamıyor. Yani o kadar uzun ki yani uzadıkça uzuyor, aşırı hantal bir hale geliyor. Ciddi anlamda hani <clears throat> bu anlamda hani 8 bölümü kaldıracak bir şey var mı tartışılır. Ama 3 bölüm izlemişken yani çok da olumlu bir yorum yapmak mümkün değil. <clears throat> Ya özellikle dizinin hani ikinci bölümünde bir animasyon parçaları var. Zaten Çağan Irmak'ın Prensesin Uykusu'ndaki mucizevi animasyon parçaları hala zihnimizdedir. Ya böylesi yaratıcı öğeleri var. Burada onlara bir ekleme yapıyor ve onlar hatıralarda kalacak tabii ki. Onu söylemek lazım. Ama onun ötesinde burada bir hani dünyada yapılan Frankenstein üretimleri ne noktadayken hani Çağan Irmak ne noktada? Onu idrak etmek için birebir bir dizi. Gerçekten de yani isminin hani The Creature gibi çok böyle orijinal, evrensel bir iş olduğu kandırmasın. Yani ciddi anlamda yaratılan ismi daha uygun. Ya çünkü yaratılan ismi daha böyle parodimsi bir hal veriyor. Yani dizi gerçekten de kendi kendinin parodisine dönüştüğü için bu kadar komedi oyuncusuyla Devrim Yakut ve Bülent Şakrak'ı da eklersek yani o anlamda gerçekten trajikomik. Ya ıssız diyarları yansıtmayı beceriyor belli oranda ama uzadıkça uzadığı için hani çok da böyle ya iddiasının altını kaldıramıyor ve metinler üzerinden yapılan bir Yeşilçam güzellemesinin de anlamını çok da anlamlı hale getiremiyor. Çok da niye olduğuna dair bir cevap veremiyor aslında. O soruyu cevaplayamıyor. Onu da söylemek gerekiyor tabii ki.
Benim Yaratılana puanım 10 üzerinden 3,5. Sizin Yaratılana puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.